Evet efendim, programımızın birinci bölümünde Ahlatcı Yatırım Araştırma Müdürü sevgili Barış Ürkün bizlerle beraber olacak. Barış merhabalar, hoş geldin yayınımıza.
Merhaba Erencan, yayınlar.
Çok teşekkürler. Barış, şu Borsa İstanbul'u bir de senden e, yorum olarak dinleyelim. Çünkü dokuz bin dört yüzleri kıramayan bir Borsa İstanbul var. Ve ardından bir miktar kar satışına maruz kalan bir Borsa İstanbul. An itibariyle satışlar bir kez daha, ki gün içerisinde artı bölgede geç, geçmiştik ama eksi taraftayız ve dokuz bin yüz yirmi dört seviyesinden geçiyor Borsa İstanbul'daki fiyatlamalar. Hangi teknik seviyeleri takip edeceğiz? Buradaki geri çekilme ne anlama geliyor ve düşüş hareketleri alım fırsatı mı sunuyor? Nasıl yorumlarsın?
Evet, e, tabii hafta başından itibaren e, o dokuz bin dört yüz zorlaması gerçekleşip de o üstünde kapanış gelmeyince tabii e, hacim düşüşüyle birlikte bir satış meydana geldi. Bunu e, aslında genel anlamda bir e, düşüş düzeltme hareketi olarak algıladığımızı e, söyleyebilirim şu andaki görüntüde dahil olmak üzere. E, dün bir tepki geldi ama yani bu dokuz bin iki yüzün üzerine bir yani çok tutunma olmayınca yani bugün yeniden aslında dokuz bin iki yüz zorlamasından sonra yeniden bir e, bugün de düşüş yönlü hareket var. Aslında şöyle bir şey değerlendiriyorum ben. E, özellikle yıl sonu geçen yani Aralık sonundan itibaren e, orada yedi bin iki yüz dibinden başlayan bir yukarı yönlü hareket var. E, bu trend hareketi olarak ama e, çizdiğimiz çizgiyi bu geri çekilmede sekiz bin dokuz yüz elli önemli bir destek vazifesi görecek gibi duruyor. E, Ben aslında düzeltme devam edecek olursa e, oraya kadar bir düzeltmenin devam etmesini bekliyor, bekliyordum. Hala da bekliyorum aslında. Buradan dönüşümün olup olmayacağını teyit etmemiz lazım diye bekliyor olacağım. Bugüne baktığımızda şu anda satışlarda yüzde sıfır nokta yedilik bir oranda bir düşüş eğilimi var satışların devamıyla birlikte ama kapanışın özellikle bahsettiğim seviyenin üzerinde kalıp kalmayacağı da önemli olacak diye de bekliyor olacağım. Bu da tabii dokuz bin dört yüz dokuz bin iki yüz önemli bir nokta seviye, yani böyle direnç bölgesi haline geldi. İlk etapta dokuz bin iki yüzün üzerinde kapanış, sonra da dokuz bin dört yüz üzerinde kapanış görmeliyiz ki yukarı ivmenin devamını görelim. Önümüzdeki hafta sekiz Mart'ta daha doğrusu Fitch'in yapacağı değerlendirme herhalde önümüzdeki haftanın beklentileri içerisinde önemli paya sahip olacak. Burada bizim beklentimiz kredi notunda bir kademe de olsa bir yukarı yönlü revize geleceği şeklinde biraz oluştu. Eğer bu gerçekleşecek olursa, yani bu gerçekleşme yönlü bir fiyatlama girişilecek olursa, geçen haftanın haftalık, yani bu haftandan bahsediyorum, önümüzdeki hafta için geçen haftanın diyebileceğimiz kaybı, kaybı e, telafi etmek adına e, yukarı hareketler görülme ihtimali belki olabilir. Dediğim gibi o yüzden de aşağıda sekiz bin dokuz yüz elli, sekiz bin dokuz yüz, yukarıda dokuz bin iki yüz'e dokuz bin dört yüz direnç seviyelerini e, takip edeceğiz önümüzdeki hafta için.
Peki Barış, yıl genelinde e, çok fazla konuşulan seviyeler var. on bir bin, on iki bin, on üç bin seviyeleri. Sen de bu seviyeleri sıcak mısın ve dolayısıyla da oluşan ya da oluşması muhtemel kar realizasyonlarını bu seviyeleri takip ederek bir alım fırsatı olarak değerlendiren tarafta mı yer alıyorsun?
Hı.
Evet, yani bu aslında biraz hani incelememiz gereken bir durum bence. Çünkü işte dokuz bin dört yüzler hep zorlandığı için şimdi e, bunun üzerinde bir kapanış görüp e, ondan sonraki hareketin ivmesine, e, gelecek olan işte hacimlere e, ve yani yükseliş isteğinin ne ölçüde yani bu yükselişi destekleyebileceğine e, bakmak lazım. Yani risk iştahının anlamında söylemek istiyorum. O yüzden hani biraz e, bu e, hareketler e, nereden dönüş yapacak? Burası bizim için ilk etapta bakmamız gereken bir yer. Genel olarak bakıldı, baktığımda eğer sekiz bin dokuz yüz elli dediğim seviyenin üzerinde kalmayı başarabilirse bence buradan bir alım fırsatı gelebilir. Yani burada şimdi tabii yavaş yavaş işte seçim atmosferine doğru gireceğiz. İşte bu ayın sonunda gerçekleşecek seçimler var. E, ondan sonraki aşamada e, özellikle para politikası üzerinden yapılacak olanlar neler olacak? İşte büyümeyi gördük. E, hala tüketici harcamaları güçlü. E, bunu biraz daha düşürebilmek adına, dezenflasyon süreci sağlanabilmesi adına e, sıkı para politikası uygulanmasına doğru gidildi. İşte son faiz artırımlarıyla birlikte. Burada miktarsal sıkılaştırma adımları, likiditeyi biraz daha kısıcı önlemler, kredilerle ulaşmayla ilgili olarak iş, özellikle iş tüketimi yavaşlatmak adına atılacak adımlar neler olacak? Bence bir de daha önemlisi e, vadeli mevduat tarafında faiz oranları ne olacak? Bunlara bakarak biraz daha şekillendirmesi e, olacak gibi gözüküyor Borsa İstanbul'u. Biraz daha belki Türk lirasını e, eğilimi arttırabilmek adına ben faizlerde biraz daha yükselişin olması ihtimali biraz değerlendirme içerisinde tutuyorum. Eğer böyle olursa yerli yatırımcı evet son zamanlarda Borsa İstanbul'a geldi ama biraz halka arzının etkisiyle geldiğini düşünüyorum. Buradan bir ivme kaybı oluşabilir ama bunu bertaraf edecek olan ne taraf? E, yabancılar. Yani yabancıların özellikle seçimden sonraki süreç içerisinde e, yani bugüne kadar para politikası üzerinden devam eden bu süreçte e, bununla ilgili kararlılık ifadeleri sürekli geldiği için bir de bir not artırımı gelmesi durumunda bu sürecin de işte Sayın Şimşek'in son yaptığı açıklamalar da önemli. Özellikle seçimden sonraki aşamalarda kurala dayalı ve öngörülebilir politikaları kararlılıkla sürdüreceğiz ifadesini tekrar etti. Buradan da bir geri dönüş olmadığı takdirde seçim atmosferini atlattıktan sonra eğer yabancılar daha yüksek oranda gelmeye başlarlarsa e, bu beklentiler çerçevesinde endekste yukarı yön görme ihtimalimizin bulunduğunu, dokuz bin dört yüz üzerine geçildikten sonra da yavaş yavaş on bine doğru bir yolculuk olabileceğini, e, yıl sonuna kadar da eğer beklenmedik bir gelişme olmadığı takdirde yönün yukarı olmaya devam etme ihtimalini özellikle yabancılar gelmeye devam ederse bulunacağını düşünüyorum. O yüzden ilk etapta bu seviyelerden geri dönüşü takip etmek, bahsettiğim direnç seviyesinin üzerinde kapanış görmek ve sonrasında da hem içerideki para politikası gidişatını takip etmek ve, ve seçim süresindeki sürecini atlatıp ondan sonra yabancıların gidişatına bakmak lazım. O zaman e, bunlar gerçekleştiği takdirde bu beklentiler sonucunda yukarı hareketlerin devam ettiğini görme ihtimalimizin bulunduğunu düşünüyorum bu destekle, yabancıların desteğiyle.
Barış, yabancıların desteğinden bahsettin ya, seçim sonrası süreçte yabancı desteğini artık çok daha kuvvetli bir noktada beklemek gerekiyor mu? Ve özellikle de Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın halihazırdaki sıkı para politikasının seçimden sonra da aynı programın uygulanacağı, uygulanacağına dair kuvvetli bir yorumun var mı? Çünkü yabancı daha çok aslına bakarsan E, bu politikalar seçimden sonra uygulanacak mı, uygulanmayacak mı ona bakacakmış gibi de bir görüntü var. Çünkü yapılan açıklamalar bu şekilde. Nasıl değerlendirirsin bu iki konuyu seçim sonrası süreç için?
Evet, gerçekten çok güzel bir soru sordun. Cevaplaması da bence biraz e, yani yoruma dayalı bence burada.
Doğru.
Beklentiye ya da inanmaya bağlı biraz. Verecek mesajlarımız, mesajlar neydi şimdiye kadar ona bakarak biraz yorum yapabiliriz aslında. İşte Merkez Bankası Başkanı değişikliğinden sonra yeni başkanımız e, de yaptığı yorumlarını ortaya koydu ve bu hedefte bir değişiklik olmayacağına dair önemli sinyaller verdi. E, Şimdi tabii buradan itibaren bakarsak enflasyonda Mayıs'a kadar yükseliş yönlü hareketler devam edecek. Sonra baz etkisi devreye girecek diyoruz. Enflasyonun tepe noktasını görmesinden sonra aşağı hareketler başlayacak diyoruz. Ama bunun da tabii gözlenmesi için önünde biraz daha, önümüzde biraz daha zaman var. Haziran sonrasında yılın sonlarına kadar geçecek süreci iyi takip etmemiz lazım. Az önce bahsettim, işte gelen büyüme verilerinden yola çıkacak olursak tüketim hala iç tüketim aslında güçlü. Son çeyrekte gerileme gösterse de yüzde dokuzun üzerinde büyüme kaydetmiş iç tüketim, özel tüketim harcamaları. Bunları da kısmak adına bir politika devamı şart aslında bir taraftan da. Sadece bu para politikası üzerinden değil, mali politikalar üzerinden de yapılacak olan adımlar, atılacak adımlar burada önemli olacak. Yani benim şu andaki resme bakarak yaptığım yorumda bu politika devam etme ihtimalini gösteriyor şu anda. Buradan bir geri adım atılırsa şimdiye kadar atılmış adımların hepsinin çöpe atılması anlamına gelecektir. E, şimdiye kadar yurt dışı yatırımcılarla olsun, işte e, yurt dışındaki temsilciliklerle olsun yapılan e, yoğun görüşmeler çerçevesinde ki yakın zamanda İngiltere'ye de gidildi. E, burada işbirliklerinin kurulması çabası var. E, hem ticaret anlamında hem portföy yatırım buraya gelmesi açısından. Yani bunların hepsini bir arada değerlendirdiğimizde bu politikadan geri dönüşün olmamasını bekliyorum ben. E, eğer böyle gerçekleşirse e, tabii ki işte kredi derecelendirme kuruluşlarının yapacağı, atacağı adımlar da burada önemli olacak bence. E, ve ilkini işte Fitch'ten bekleyeceğiz, göreceğiz. Burada bu gelişmeler böyle olduğu takdirde yabancıların daha fazla girmeye başladığı bir süreci görme ihtimalimizin bulunduğunu düşünüyorum. Çünkü şu açıdan da bakmak lazım. Mesela yurt dışı endekslerle karşılaştırdığımızda, mesela gelişmekte olan ülkelerle bile baktığımızda geleceğe yönelik olarak mesela fiyat kazanç oranları üzerinden incelersek eğer hala bir prim potansiyeline sahibiz. Yani bize bir kazanç imkanı. E, bu gelişmelerin devamı gelme ihtimali durumunda bu e, potansiyeli kullanmak isteyen yabancı yatırımcı buraya daha fazla giriş yapmak isteyebilir diye ben kendimce bekliyorum. E, böyle olması durumunda az önce bahsettiğim yukarı seviyelerin e, test edilmesi e, kaçınılmaz e, güzel bir son olur diye tahmin ediyorum o zaman.
Evet efendim, Ahlatcı Yatırım Araştırma Müdürü sevgili Barış Ürkün'e değerli katkısı ve yorumları için çok teşekkür ederiz. Kısa